Nefes, nefes, nefes diyoruz. Peki nefes neden önemli? Normal doğumda nasıl kullanıyoruz? İçeriden gelen ve hep sahip olduğun gücü nefesle keşfedeceksin. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre önerilen ve olması gereken sezaryen oranı yüzde on beştir. Yine Dünya Sağlık Örgütü'ne göre normal doğuma götüren uygulamalarda doğum kendiliğinden başlamalıdır. Doğum yapan kadına sınırsız duygusal ve fiziksel destek sağlanmalıdır. Doğum sırasında aktif ve doğal pozisyon kullanılmalıdır. Ve tabii ki doğum sonunda anne ve bebek bir arada tutulmalı, limitsiz emzirme desteği sağlanmalıdır. Ta o yıllarda Aristo, var olan sorunların giderilmesi için doğum yapan kadının gevşemesi gerektiğini vurgulamıştır. Doğuma hazırlık eğitimi önemli çünkü bilgi korkunun panzehiridir demişti Freud. Korkularından arındırılmış bir anne, bebeğine ve bedenine güvenerek içgüdülerini sınırsız bir şekilde kullanabilme fırsatı yakalayacaktır. Seni yönlendiren, canla başla çalışan senin hizmetkarındır. Yeri gelir ayağına çorabını da giydirir, yeri gelir alnındaki terini de siler.